Antalya'da konforlu ve hızlı ulaşımı sağlayacak önemli bir proje olan üçüncü etap raylı sistem projesinde sona yaklaşıldı. Projede test sürüşleriyle tünel ve yaya alt geçidi çalışmaları hızla sürerken trafiğe kapanan otogar kavşağı da yeniden trafiğe açıldı.
Üçüncü aşama tramvay yapım aşamasının artık araçlı deneme bölümündeyiz. Bu son aşamada yaptığımız yürüyen merdivenlerimiz, asansörlerimiz, ayrıca otogarın altındaki yaptığımız tesislerimiz var. Bunların artık son kabul aşamasına geldik. İşin yüzde doksan beşi tamamlandı. Yer altında otogar bölümünde bin sekiz yüz metrelik ana tünelimiz tamamlandı. Ray geçişleri tamamlandı. Yani Varsak'tan başlayan e, müzede tamamlanan on sekiz kilometrelik etabı tamamı çalışır hale gelmiş olacak. Böylelikle daha konforlu, daha modern ulaşıma Antalya kavuşacak.
Üçüncü etap raylı sistem projesine dahil edilen araç, motosiklet ve bisiklet otoparkı vatandaşlara kolay ulaşım imkanı sağlayacak.
Park et, devam et. Yani tüm dünyada raylı sistemlerin, toplu ulaşım merkezlerinin olduğu gibi aracınızla gelip park edip tramvayla, toplu taşımayla şehir merkezine girebileceğiniz bir sistem kurmak istedik. seksen beş araçlık iki katlı otoparkımızı da bu sistemin içine dahil ettik.
Antalya için çalışıyoruz.